Şimdi Türkiye İsrail'den sonra bu bölgenin ikinci büyük oyuncusu oldu Suriye'deki olan olaylarla. Yani Barış gibi bir insan bu konuda yani kitap yazmış, bu konuda doktora tezi yazmış bir insanın yanında bunu benim konuşmam belki yanlış görünebilir. Onun görüşünü de almak istiyorum ama şu anda orada Kürdistan Federe Cumhuriyeti, yani İsrail'deki haritalarda gördüğümüz bir Kürdistan Federe Cumhuriyeti oluşumu olursa, kendilerini o şekilde konumlandırılmış değişik gruplar var. Türkiye Cumhuriyeti'nin burayla olan ilişkileri nasıl gerçekleşti 2025'te? Bence bizim Amerika ve Borsa İstanbul yatırımcısı açısından da en yakından takip edeceğimiz olay, işte atıyorum Türkiye Cumhuriyeti 2025'te ne kadar büyüyecek filan, bunlar hani konuşacağız da ana olay o olmayacak. Bence makro taraftan, TC makro tarafından siyaset ve ABD ilişkileri tarafına dönen bir çark göreceğiz. Hisse senetleri yatırımcısı açısından da geçerli. Bu DİBS yatırımcısı açısından da geçerli. Ama benim gördüğüm, evet burada çok önemli bir oyuncu olduk Esed sonrası ve bu oyunda bence oradaki bölgeye, yani sonuçta yani benim okuduğum raporlar şunu söylüyor, yani İsrail şu anda ele geçirdiği tepelerle Şam'ı bile vurabilecek bir güce sahip hale geldi. Yani orada hani biz İsrail'den sonra en büyük ikinci oyuncu olacaksak oradaki oluşumları ve ABD, değil mi? İsrail eşittir ABD zaten. ABD yaratacak demektir. O oluşumlar içinde Türkiye Cumhuriyeti'nin yeri ve buna karşı tavrı ne olacak? Çok önemli bir konu.
Şimdi o zaman şunu anlıyorum Barış, çok çok duyarlı bir piyasa olacak.